Evet, iyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Trabzon'da yeni bir gündemimiz var, önemli bir gündem. Trabzon'un şu anda gelir bağlamında en önemli gelir kalemlerinin birinci sırasında yer alan Trabzon turizmi. Trabzon turizminde gelişim, turizmin daha ileri gitmesi, sürdürülebilir olması bağlamında turizmciler bir araya gelerek turizmin önemli bir ayağı olan Turizm Geliştirme Ajansı'nda Trabzonlu bir temsilcinin olması bağlamında ilk defa bir uzlaşıya varıldı, bir ön seçim yapıldı. Kendi aralarında tamamen etik değerler perspektifinde bir ön seçim yapıldı. Ve ön seçimde Trabzon turizminin önemli isimlerinden bir anlamda Uzungöl'ü tanıtan ailenin önemli bireylerinden biri olan ve halen turizmle ilgilenen Sayın Metin İnan bu ön seçimde birinci çıktı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
İyisiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, Metin İnan'la Trabzon turizmini kısa boyutu itibariyle, ikincisi de kısa adı TGA'yı konuşacağız. Zira Trabzon'u temsilen Metin Bey TGA'nın adayı. Ön seçimden çıkmayı başardı ve aday olarak çıktı. Bir anlamda bu bölgede tek aday. İnşallah da ilk kez Trabzon TGA'ya bir yönetici verecek. Doğru değil mi bu?
İnşallah 21 Aralık'ta vereceğiz.
21 Aralık'ta. Nereden başlayalım? TGA'dan başlayalım. Yani Trabzon turizmine girersek epey bir uzun sürer. Kısa metrajlı bir program. TGA'dan başlayalım. Nedir TGA? Önemi ne? Bütün turizmcileri bir araya getirdiniz ve hakikaten Trabzon'da bir etik anlamda bir gayri resmi de olsa ama uyuldu buna, bir ön seçim yaptınız ve seçildiniz.
Evet. Evet. Turizm Geliştirme Ajansı, kısa ismi TGA. TGA 2018 yılında Turizm Bakanlığı tarafından yarı özel, yarı resmi olarak kurulan bir kurum. Bu yıl 3. dönem seçimleri olacak. TGA turizm sektöründe gerçekten çok önemli bir katkı, bir değer. Özellikle bunu 2018'de açılan bu kurumun şu anda çok fazla bir bilinirliği olmadığını düşünüyoruz. Son 2-3 yıl öncesine kadar maalesef kimsenin haberi yoktu. Otelcilerin ödemiş oldukları vergilerle biz TGA'nın ne olduğunu öğrendik. TGA bölgemizde, Karadeniz'de tanıtım konusunda çok önemli.
Tanıtım faaliyetler, organizasyonlar, uluslararası fuarlarla alakalı bir kurum bu. Özellikle yurt içi değil ama yurt dışında bölgemizi tanıtmak için son derece önemli bir kurum.
Bir dakika. Otelciler para veriyor, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Bütçesini oluşturuyor. O zaman ciddi bir bütçe bu. Türkiye çapındaki otelciler, yani turizm belgeli otelciler değil mi bu para toplanan yerler?
Turizm işletme belgesi bakanlıktan belge alan otellerin binde 8, bütçelerinin binde 8'ini TGA'ya katkı payı diye ödüyorlar.
Heh. Kestikleri faturanın binde 8'i oraya gidiyor. Çok ciddi bir bütçe.
Evet, evet, evet,
Ve o bütçe o şehirlerin turizmini tanıtıyor, öyle mi?
evet.
Ve Trabzon bundan bugüne kadar yeterince yararlanamadı.
Tabii daha öncesinde bu tarz çalışma yapan arkadaşlar oldu. Özellikle Trabzon'a bunu getirmek için uğraşan birçok arkadaş oldu. Ama ilk kez bu yıl böyle kararlı, turizm sektörü kararlı bir şekilde bunu Trabzon'a getirmek istiyor.
Artık yani pes etti Trabzon. Çünkü kendi içinden seçemedi, kaybetti. Dolayısıyla artık alalım, kazanalım ve biz birlik olalım noktasına geldi.
Bölgede en çok oy potansiyeli olan yer Trabzon.
Trabzon.
En çok havalimanı aktiflik konusunda en aktif havalimanlarından biri Trabzon.
Trabzon.
Doğal olarak turizmde bir söz sahibi olmamız gerekiyor.
Kaç üyesi var Trabzon'un? Kaç oyu var?
376 oyumuz var.
376. Mesela Rize'nin kaç?
150.
150. O da iyiymiş. Giresun
Evet, Giresun'da 60 oyumuz var.
60 oy. Gümüşhane 10 oyumuz var.
Gümüşhane'de 10 tane oyumuz var.
Artvin
Artvin'de 120 oyumuz var.
maşallah çok iyi.
Evet.
Bunlar Trabzon'da, o Trabzon bölgesinin şeyi değil mi? Atmosfer, Trabzon sandığında oy kullanacaklar.
Evet, Karadeniz birinci bölge dediğimiz sadece Doğu Karadeniz'de, sadece Trabzon'da sandık kuruluyor.
Ha, bunlar.
Turizm İl Müdürlüğü tarafından bu iş organize edilecek ve Turizm İl Müdürlüğü'nde sandık kurulacak. 21 Aralık'ta diğer illerde oy kullanmak isteyen herkes Trabzon İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne gelip oy kullanacak.
Peki rakip bölgelere Samsun var, doğru mu?
Samsun var,
Bolu var.
Bolu var. Şu anda 3 aday var.
Samsun, Bolu, Trabzon.
Evet.
Samsun'un bölgesinde kaç oy var tahminen?
Şimdi Karadeniz bölgesi olarak baktığımız zaman 1800 tane oy var. Ve bu 1800 oyun geçen seçimde katılım oranı %20 idi.
İyiymiş.
Yaklaşık bu bölgede Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz'e göre çok daha oy potansiyeli yüksek.
Yüksek. Yani Trabzon bölgesi, Karadeniz'in birinci bölgesi normal %50 oranında ilgi gösterse TC üyeyi veriyor kesin.
Çok rahat bir şekilde %30, %35 bandında bile ilgi gösterse kazanıyoruz.
Peki turizmciler katılacak mı buna? Ne gördünüz?
Sahaya gittiğimiz zaman gerçekten TGA konusunda birçok kişinin artık bu yıl bunun Trabzon'a gelmesi gerektiğini söyledi herkes. Bu konuda TGA'nın Trabzon'da çok iyi çalışmalar yapacağını da söylüyorlar. Bizler inşallah bunu bu sene buraya alacağız. Sektör de bunu istiyor.
Nasıl alacaksınız seçilemezseniz?
Şöyle seçileceğiz. Çünkü sektör bunu istiyor.
Yani turizmciler gelip oy kullanmasa nasıl seçileceksiniz? Gelecekler mi? Ne gördünüz?
Katılım çok önemli. Görüştüğümüz herkes gelecek diye özellikle katılacağını belirtti. Çünkü TGA'nın ne olduğunu öğrendikten sonra katılmaya herkes karar verdi bu konuda. Biz güveniyoruz. Çünkü burada Trabzon kazanacak, Doğu Karadeniz kazanacak, Karadeniz kazanacak ki biz bu kurumu artık Trabzon'da temsil etmemiz gerekiyor.
Sayın İnan, şöyle bakabilir miyiz biz buna? Turizmci kendine sahip çıkacak mı? Bunu göreceğiz. Yani bu bir anlamda TGA'ya bir üye gönderebilirsem, bir yönetici gönderebilirsem Trabzon turizmini tanıtacak, anlatacak bir ekonomide olacak ve buna çalışacak. Bunu görecek, bu uygulanacak.
Evet.
Dolayısıyla ben bu seçime katılayım ve bir gönderelim artık Trabzon'dan demesi gerekiyor.
Evet.
Doğru mu?
Sektör sahip çıkarsa kesinlikle kazanacağımızı söyleyebilirim. Ama sektör sahip çıkmazsa, katılım az olursa maalesef yani çok zor. Elimizdeki şartlar bunun
Buna müsait olmayabilir mi yani şartlar bu, yani böyle bir şeyi TGA olmadan Trabzon kolay kolay alamıyor böyle bir bütçeyi. Böyle bir tanıtımı yapamıyor yani Trabzon için, doğru mu?
evet, doğru.
Özellikle yurt dışında yapacaksınız.
Yurt dışında tabii bu projelerle yapılıyor.
Evet.
Doğu Karadeniz'den, her ilden, her sektörden bunu tabii belediyeler de yapıyor. Projeler yazarak TGA'dan bu konuda tanıtımlarla alakalı destekler alınabiliyor. Sektör buna tabii ki sahip çıkarsa bu yıl inşallah temsilcisi Trabzon olacak. Sektör sahip çıkmazsa olacak belli zaten. Samsun.
Samsun ya da Bolu alacak ve oralar tanıtılacak.
Evet.
Trabzon'a da şöyle geçiyorken bir uğrayacaklar.
Daha önceden Samsun ve Bolu'da da arkadaşlar bunu aldı maalesef. Bölgemizdeki hissiyatı bile belli olmadı maalesef.
Değil mi?
Evet.
Evet, maalesef. Yani o zaman şu mu? Yani Trabzon <laughs> yani kurumlar sektör kendine sahip çıkması gerekiyor. Bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Şöyle bir ayıp olabilir mi? Yani dışarıdan Rize, Artvin, Gümüşhane, Giresun'dan gelenler Trabzon'dan fazla çıkabilir mi? Çünkü toplasanız Trabzon'a yetişmiyor.
Şöyle söyleyeyim.
Yani onlar dışarıdan daha çok geliyor olabilir mi? Böyle bir şey olur mu? Trabzon bu kadar sahip çıkmamazlık eder mi? Etmez herhalde.
Etmez, kesinlikle etmez diye düşünüyorum. Biz Trabzon'daki turizmciler olarak hepimiz kararlıyız. İnşallah bu yıl temsiliyet Trabzon'da olacak.
İnşallah. Yani buna inanıyorsunuz.
Evet, inanıyoruz.
Evet. İnşallah biz de yani Trabzon'da burun kıvırmazlar. Ya da ya nasıl kazanır Metin İnan çok önemli değil deyip gelmeyebilirler de. Yani böyle de bakabilirler ama bu tabii tehlikeli bir olay.
Tabii ki bu çok tehlikeli bir olay. Kazanma şartlarımız bizim zaten yüksek. Ama kazanacağız diye sandığa gelmeme olayı daha tehlikeli.
Evet.
O yüzden kesinlikle ne kadar oy alırsak, bu kuruma ne kadar oy alarak gidersek bizim arkamızda o kadar güç var demektir. Bu bizim için çok önemli. Katılım kesinlikle önemli.
Evet. İnşallah başarılı olursunuz.
İnşallah.
Ön seçimde bir şey yaşamadınız. İlgi nasıldı ön seçime? Kaç oyla aldınız seçimi?
Şimdi resmi olmayan bir ön seçim yaptık ve sağ olsun sektör bunu orada sahiplendiğini fark ettik zaten.
Evet. Sektör oraya geldi değil mi? Bu olayı sahiplendi aslında ön seçimde.
226 kişi, 226 kişi, herkes işini gücünü bıraktı.
Katıldı.
O gün gelip oy kullandı.
376'dan mı bölgeden mi?
Evet. Yo 376 kişinin 226'sı ön seçime, resmi olmayan bir ön seçime katıldı ve bu da gösterdikleri ilgiyi gösteriyor.
Trabzon'dan geldi. Çok iyi. Katıldı.
İlgi gerçekten çok iyiydi burada. Turizmci olarak herkes görmüş oldu ki bir çatı altında toplanabiliyoruz. Konu turizm olunca bir güç olabiliyoruz demek ki.
Evet. 21 Aralık bekleyelim. İnşallah çalışıyor musunuz? Dolaşıyor musunuz şu anda turizmcileri?
Tabii tabii, sağ olsun sektördeki arkadaşlar, hepsiyle bir diyalog halindeyiz. Çevremizde, arkamızda çok güçlü destek veren arkadaşlarımız var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum bu konuda.
Onlar çalışıyor. Onlar da çalışıyor değil mi?
Hep beraber çalışıyoruz, güçlü bir şekilde çalışıyoruz. Giresun'da çalışıyoruz, Ordu'da çalışıyoruz, Rize Artvin bölgesinde çalışıyoruz. Ondan sonra Safranbolu, Karabük, Samsun bölgesinde çalışıyoruz.
Oralara da gidiyorsunuz yani.
Yani tabii yani biz her hafta yaklaşık bir 3-4 il gezeceğiz. Geziyoruz, gezeceğiz de birebir insanlarla diyalog kurarak toplu organizasyonlara gidiyoruz ve bu konuda desteklerini istiyoruz.
Evet. İnşallah başarırsınız. Trabzon başarmalı da bunu. Gerçekten müthiş bir oy potansiyeli. 376 oyu Trabzon'un var. Bu oy sanıyorum Samsun'da, Bolu'da yok değil mi? Bu kadar oy yok yani bu.
Tabii Samsun'da 150 tane oy var zaten. Oy potansiyelimiz dediğimiz gibi gerçekten çok yüksek.
Düşün. Buna rağmen oradan adam seçiliyor yani.
<laughs> Evet.
TGA'ya orası üye veriyor.
Evet.
Yani işte bu, evet, Trabzon'un handikaplarından biri. İnşallah bunu aşarsınız.
İnşallah turizm kısmında biz bunu bu yıl turizmci arkadaşlarla beraber güçlü bir şekilde aşacağız inşallah.
Aşacağız inşallah. İnşallah. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, Trabzon turizmi, Trabzon'da turizmciler kendilerine sahip çıkacak mı?
Teşekkür ederim.
Bütün mesele bu. Önce kendileri kendilerine sahip çıkacak mı? Önlerine gelmiş olan bir TGA üyeliğini artık Samsun'a ya da Bolu'ya vermek yerine Trabzon'un kendi içinde kurulacak sandığa gidip oy kullanıp sadece bir oy kullanmaya gidecekler mi? Yaptıkları işi, sektörün hukukunu, sektörün değerini artırmak, marka değerini artırmak adına bunu başaracaklar mı? Artık Trabzon'dan olsun TGA üyesi diyecekler mi? Buna hakikaten şehrin de ihtiyacı var. Turizmcilerin herkesten daha fazla ihtiyacı var. 21 Aralık'ta hep beraber göreceğiz. Bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz.